Alex Telles 15 Aralık 1992 Brezilya Caxias do Sul'da doğan yıldız futbolcu sol bekte görev yapıyor. Grêmio'dan transfer edilen Telles'in kariyerinde Juventude'de bulunuyor. Telles savunma oyuncusu olmasına rağmen hücuma verdiği katkıyla öne çıkıyor. Yıldız futbolcu bu özelliğiyle geçen sezon Brezilya Futbol Federasyonu, yayıncı kuruluş ve medya mensuplarının değerlendirmesi sonucunda Brezilya'da yılın en iyi sol bek oyuncusu seçildi. Guillermo Burdisso 26 Eylül 1988 Arjantin Cordoba doğumlu olan defans oyuncusu Galatasaray'a Boca Juniors'tan transfer oldu. İtalya Serie A ekiplerinden Genoa'da oynayan Nicolas Burdisso'nun kardeşi olan başarılı stoper uzun boyu avantajıyla hava toplarında oldukça etkili. Arjantinli oyuncu savunmada karşıladığı yüksek topların yanı sıra hücumda da bu özelliğiyle gol bulabiliyor. İzzet Hajrovic 4 Ağustos 1991 İsviçre Brugg doğumlu olan Bosnalı futbolcu orta sahada oynuyor. Hajrovic Galatasaray Grasshoppers'tan transfer edilirken İsviçre ekibinde 91 maça çıktı ve 20 gol kaydetti. Sol ayakta olmasına rağmen genellikle sağ kanatta oynayan Hajrovic içeri kat edip gol atmayı seviyor. Tekniği, hızı ve düzgün şutları dikkat çeken özellikleri. Veysel Sarı 25 Temmuz 1988 İstanbul doğumlu savunma oyuncusu sarı kırmızı takıma Eskişehirspor'dan geldi. Yıldız oyuncu Eskişehir ekibinde 103 maça çıkarken 9'da gol atmayı başardı. Sağ bekte görev yapan Veysel fizik gücü ve mücadeleci yapısıyla öne çıkıyor. Genç futbolcunun kanat bindirmeleri de etkili. Salih Dursun 12 Temmuz 1991 Sakarya doğumlu olan başarılı futbolcu defansta görev yapıyor. Sarı kırmızılı takıma Kayserispor'dan gelen Salih Sakaryaspor altyapısında yetişti. Genç futbolcunun özellikleri arasında boyu ve fiziğine oranla oldukça hızlı olması göze çarpıyor. Salih duran toplarda da gerek defansta gerekse ofansta oldukça etkili. Umut Gündoğan 12 Haziran 1990 Belçika Brüksel doğumlu oyuncu orta sahada görev yapıyor. Bucaspor'dan transfer edilen Umut'un kariyerinde Fethiyespor, Roosendaal ve Brüssel yer alıyor. Yıldız futbolcu savunmaya yönelik orta saha oynasa da teknik özellikleri, iyi pas yüzdesi ve futbol zekasıyla ön plana çıkıyor. Koray Günter 16 Ağustos 1994 doğumlu gurbetçi futbolcu Almanya'nın Höxter kentinde doğdu. Defansta görev yapan genç futbolcu Galatasaray'a Borussia Dortmund'dan transfer oldu. Alman ekolünün son zamanlarda parlayan yıldızı Borussia Dortmund altyapısında yetişen Koray, güçlü fizik yapısıyla dikkat çekiyor. Genç stoper teknik olaraksa ayaklarına oldukça hakim. Lucas Ontivero genç futbolcu 9 Eylül 1994 Arjantin Catamarca doğumlu. Orta sahada görev yapan Ontivero, Galatasaray Centro Atletico Felix takımından transfer edildi. 19 yaşındaki yetenekli futbolcu süratiyle birlikte adam eksiltme becerisi yüksek bir hücum oyuncusu.
Oğuzhan Kayar. 2 Nisan 1995 Aydın doğumlu olan Oğuzhan orta sahada görev yapıyor. Genç yıldız sarı kırmızı takıma Manisaspor'dan geldi. 18 yaşındaki Oğuzhan Türk futbolunun yıldız adaylarından. Forvet arkasında hücuma dönük oynayan genç futbolcunun pasları ve etkili şutları ön planda.